Meriç Keskin, Derya Balta arasında sular durulmuyor diye bir haber var. İki influencer hanımefendi. Ünlü sosyal medya fenomeni Meriç Keskin ile Derya Balta arasında bir gerginlik başlamış. Nedeni de şu. Anladığım kadarıyla çoktandır da var.
Bayağıdır var.
Tamam. Şimdi ben son olayı anlatayım. Sen zaten geçmişi de aktarırsın, sonra yorumlarız.
Evet.
Şimdi bir yastık markasını paylaşıyor Meriç Keskin. Link veriyor yani.
Doğru.
Markanın yastığını çok sevdiğini söylüyor, linkini bırakıyor. Ardından Derya Balta aynı yastığı diyor ki yastıklarımı değiştireceğim. Bir senede yamuldu. Hepsi, hepsi isim vereyim. Ne? Ha, hepsi isim vermeyeyim şimdi diyor.
Hepsi, evet, hepsi yamuldu ama isim vermeyeyim şimdi diyor.
Şimdi anladım. Bravo. Meriç'in paylaştığı link üzerinden bunu yapıyor. Diyor ki bu yastığı ben bir sene kullandım, bunlar yamuluyor diyor.
Evet.
Bunlar kaliteli değil diyor. Tamam mı?
Evet.
Bundan sonra da ne oluyorsa oluyor. Arayı sen doldurursun çünkü bilmiyorum.
Hı hı.
Birbirlerini takipten çıkıyorlar.
Evet. Şimdi Derya ile Meriç çok yakın arkadaşlardı. Hatta Derya, bu arada Derya Balta'dan bahsediyoruz. Derya Balta Hakan Balta'nın eşi. Zaten Hakan Balta Galatasaraylı bir futbolcu. Hı. Herkes tanıyor. Çok da başarılı. Ee, ve ama sosyal medyaya Meriç kazandırıyor Derya'yı. Arkadaş oldukları için. Hatta şöyle bir anekdot verelim. Meriç'in erkek arkadaşı var Kemal diye.
Tamam.
Şeyin de sahibinin oğlu. Hep gittiğimiz neydi? Ferdi. Ferdi Baba'nın da sahibinin oğlu. Alaçatı'da bir balıkçı.
Bilirim bilirim, balıkçı. Tamam. Çok da iyidir.
Ee, ama bana söylenene göre Meri, şeyle Kemal'le Meriç'i Derya tanıştırmış.
Hı. Böyle bir e, vesile olmuş.
Evet. Evet, vesile olmuş. Öyle bir şey söylendi.
Çöp çatanlık var.
Doğrusunu Meriç her şeye cevap veriyor Meriç.
Tamam. Peki.
Burada cevap verirsin diye <laughs> düşünüyorum. Her şeyi değer, yani her olayı değerlendirir Meriç.
Cevap mı veriyor Meriç? Aa süper. Süper.
Meriç'in bir de böyle bir etkileşimi seven yanı var.
Sen anlatırken ben e, dersime çalışacağım.
Şimdi
Şöyle Meriç'in şeyine bakacağım.
tabii tabii tabii. Bak bak sen, ben şimdi anlatıyorum olayı.
Sayfasına, tamam mı? Tamam.
Bunlar çok iyi. Afrika'ya gidiyorlar, çocuklara yardımlar yapıyorlar, beraber vakit geçiriyorlar. Ee, sosyal medyada Derya bir tık daha Meriç sayesinde öne çıkmaya falan başlıyor. Ama çok da benzer yanları vardı bu iki insanın. Mesela konuşmaları çok aynı.
Hmm.
Ses tonları çok aynı. Gülmeleri çok aynı. Bir tek Derya magazin yapmıyor ama Derya da çok iyi bir influencer oldu bu arada. Ben Derya'nın influencer'ını seviyorum ve ben şimdi e, birçoğu influencer'ın da arkada kazançlarını duyuyorum. Yani ne kadar kazanıyorlar, iyi kazanıyorlar mı, kazanamıyorlar mı? E, mesela böyle bir soru sorabilirsiniz. Etkileşimi veya kazancı düşen influencer'lar diye. Böyle bir soru verelim. Mesela Derya iyi kazanan bir influencer.
Hmm.
Her sattığı linkten deli dehşet kazanıyor. Çünkü gerçekten iyi bir ev hanımı, çok iyi aletler gösteriyor, bilmem ne bilmem ne. İyi şeyi var. Tanıtımı var. Meriç de kendi, evet, takipçisi var.
iki yüz doksan sekiz binde takipçisi var.
Meriç'in, Meriç bayağı, Meriç bu arada Twitter fenomeniydi.
Diğerinin sekiz yüz bine yakın.
Sonradan Instagram'a geçiş yaptı. Meriç de çok sevilen, desteklediğim benim de influencerlardan biri kendisi.
Ama şimdi Meriç bir yastık reklamı yapıyor ve yastığın bir özelliği var. Çok sert oluşu ve uzun süre kullansan da bu sertliğini kaybetmiyor yastık diye tanıtıyor. Linkini bırakıyor. Bu yastıktan da güzel para kazanıyor. Bunu da duydum. Ee, aynı yastığı Meriç de aynı yastığı Derya da Meriç'in linkinden alıyor. Ve diyor ki ben de kullandım uzun süre ama bu yastıklar maalesef yamuk yumuk oluyor. Ben de bir anket yapıyorum.
Hı hı.
Ama anket yapmadan önce bana diyorlar ki bu yastığı ben de aldım. Gerçekten Derya'nın söylediği gibi bu yastık çok yamuluyor. Gene üç beş D M'e tabi etmeyeyim dedim. Bir anket yapayım dedim. Kullananlar varsa diye. Ee, ama anketin sonucunda yüzde altmışı diyor ki evet Derya haklı. Meriç'in bıraktığı yastık. Hani bazı yastıklar vardır ya Jess, çok serttir.
Evet.
Sonra o ya sertliği kaybolur. Bazı insan sert yastıkta yatmayı sever bu arada.
Tamam. Olabilir. Tamam. Bir sürü çeşidi var.
Bir sürü çeşidi var. Ortopedik bilmem ne bilmem ne falan.
Aynen.
Ee, ama Meriç ısrarlı bir şekilde sertliği kaybolmuyor diyor. Ve bana sonra
Çünkü eline verilen metin budur da o.
tabii
Ne diyecek? Ya arkadaşlar arada sertliği de kayboluyor diyemez ki. O üründen para alıyorsun, sen reklam yüzüsün.
maalesef sana
Orada ne yazıyorsa söylüyorsun. Bitti gitti.
maalesef böyle briefler senin dediğin gibi yönlendiriyor.
E ne olacak abi? Mal satıyor adam yani.
Ama takipçiler bunu bilmiyor. Takipçiler bu arada Meriç için hani yastık kötü diye söylemiyorum. Yastık bu arada sert.
Bir şey araya girip bir şey sorabilir miyim?
Sonra yumuşuyor.
Influencerları takipçiler bir garantör olarak mı görüyorlar?
Evet tabii.
Tamam. Devam et lütfen.
Garantör.
Peki.
Onlar ne derse doğrudur.
Tamam.
Onlar test edip deneyip bize linkini bırakıyorlar ama çok normalde tabii birkaç ay kullanması lazım.
E kadının bir yıl denemesi mi lazım yamulmasını?
Ama tabii biz iki günden sonra iyi.
Bunu yapan var mı? Helal olsun sana. Aferin sana bunu yapıyorsan. Yani şu fincanı tanıtmadan önce kırılıp kırılmadığını, bulaşık makinesinde şu J harfinin gidip gitmediğini, her şeye bakıyor musun abi?
Evet. Evet, ben ben böyle on gün bekletiyorum. Mesela ben böyle çok büyük yastık mastık ortopedik şeylere girmedim.
Bravo.
Ama bir cilt bakımı ürünü için bekliyorum.
Bunu herkes yapmaz.
Evet.
Ama bravo. Bu yüzden de her marka bize gelmiyor diye bir cümle. Bu da yan etkisi. Haklısınız.
Yani etkisi evet.
Tamam.
Şimdi ama bana dün takipçiler ankette, dün değil olay zamanı takipçiler dedi ki Yağmurcuğum yastık maalesef Meriç'in anlattığı kadar böyle wow bir sertlikte değil. Evet, birkaç zamandan sonra yamulma yumulma gerçekleşiyor.
Tamam.
Böyle bir handikap var.
Şimdi burada aslında anladığım kadarıyla Derya Hanım Meriç'in işine taş koyuyor. Bu cümle bu.
Evet. Bu cümle bu.
<clears throat> Kadın çünkü herkesin yaptığı gibi ama son zamanlarda azalan, bunu da Danla'dan ve senden öğrendiğim için söylüyorum.
Evet. Evet.
Link bırakma olayını zaten hani yaşamını devam ettirdikleri maddiyatı bu şekilde devam ettirirlerken böyle anlıyorum ben.
Evet. Evet, çok güzel anlatıyorsun.
Öteki ötekine taş koyuyor.
Aynen.
O da herhalde aralarında bir sıkıntı anlattıklarından kaynaklı oluyor.
Aynen.
<clears throat> Sonra da takipleşmeyi bırakıyorlar zaten.
Sonra? Yes.
Onu anladım ben.
Evet.
Peki.
Tabii arada birkaç saat var ama bir şey fark etmez. Daha yirmi dört saat dolmamış. Bırak iki gün sonra geçse bile biz bunu yakalardık. Yine bizden kaçmazdı. Zaten aralarında bir gerginlik vardı. Bence Meriç birazcık Derya'dan rahatsız olmaya başlamıştı. Bu benim hissettiğim, onları takip ettiğim için.
Hı hı.
E, ve e, bir gerginlik olduğunu zaten storylerde giriyorduk. Ama Derya bize her zaman dönüş yapıyordu. Meriç de her zaman dönüş yapıyordu. Bazı bazı durumlarda dönmüyordu ama dönüyordu, diyordu ki bizim aramızda sorun yok, böyle algı yapmayın. Derya da diyordu ki bizim aramızda bir sorun yok, niye böyle yapıyorsunuz?
Ama var.
Ama var. İşte o yüzden yine aynı şeyi hep hatırlatacağım bunu. Ne söylersek doğru cevap alamıyoruz.
Hı hı.
Hep böyle kaçamak cevaplar. Ya öyle değil ya, ya böyle değil falan ama her zaman hissettiğimiz günün sonunda doğru çıkıyor Jess.
Anladım. Yani aslında insanlar üzerinde e, kurdukları imajı devam ettirmeye çalışıyorlar. Bunu anlıyorum.
Evet, yine sanal dünyanın sanal dostlukları. Bu kadar.
Şimdi mesela ben bu kalemi tanıtıyorum diyelim.
Evet.
İşbirliği yapıyorum, tamam mı? Sana e, bir soru.
Evet.
E, bu e, bunun paketinde zaten hani bir şekilde e, T S A, T S E garantisi, şusu busu falan, I S O dokuz bin biri falan her ne gerekiyorsa bu var zaten.
Evet.
Ve bu markanın da üreticisi tarafından verilmiş bir garanti süresi var. Doğru mu?
Doğru.
Diyelim ki bu kaleme diyorlar ki bir yıl garanti var.
Evet.
Ben bunu çıktım dedim ki bu, baktım bu kağıtlara bir yıl garantili, baktım eyvallah. Arkasında bir firma var mı? Var mı? Bu kadar. Benim görevim bitti.
Evet.
Ondan bu aynı televizyon reklamı da olabilir, hiç fark etmez. Ve dedim ki arkadaşlar bunu alın. Bu üç ayda patladı, mürekkebi bitti, bana aramaya başladılar.
Evet. Evet.
Bu benim suçum değil. Çünkü eğer üretici, yani onlara aslında iyi bir destek veriyorum şu anda. O üretici buna bir yıl garanti dediyse bu beni bağlamaz abi.
Evet.
Bu beni bağlamaz.
Bu bak bu arada gerçekten markaların da çok suçu var.
Bu mağduriyeti ben de yaşamış olurum. İlk yaşayan benim hatta.
E, mar evet, markaların çok, markalar sana bu arada dene falan demiyor.
Evet.
Markalar sana gönderiyor, bunu paylaş diyor.
Tabii. Abi ben yani bazıları Sanayi Bakanlığı'ndan, bazıları Tarım Bakanlığı'ndan, bazıları bilmem ne Ziraat Bak, herkesten bir yerden onay alıyorlar.
Biz deniyoruz. Evet.
Ben ben bunu alıp da çıkartıp ürünü piyasaya süremem ki.
Tabii.
Garantörü ben niye oldum ki? Yani herhangi bir reklam yüzüne gidip de şey diyor musunuz? Kardeş ben senin reklamında oynadığım şeyi aldım, patladı, Allah belanı versin diyor musunuz?
Evet, diyem diyemiyorsun.
De ama fark eden bir şey yok. Üreticisi o değil.
Bir de Jess, ben demin dedim ya influencer benim falan diye. E, <laughs> bu arada çok, işini çok güzel yapan influencerlar var.
Mutlaka.
Hani Çisem Çakır gibi, bilmem ne gibi. O yüzden e, şey e, hak yemeyelim.
Ben çoğu influencer'ı şuna benzetiyorum.
Çok
Bu beni bağlar, benim cümlem. Yağmur'la alakası yok.
Evet.
Zamanında yıllar yıllar önce tele, televole'de böyle tıngır teneke insanlar vardı. Bak tıngır teneke. Bunları böyle çıkartırlardı. Sürekli saçma sapan sorular sorarlardı. Tamam mı? Ve onların böyle berbat cevaplarını verip eğlenirlerdi. Veya atıyorum birbirlerine düşürürlerdi. Ve biz arkası yarın gibi onlara maruz bırakılırdık bütün magazin programlarında. O ona demiş ki bunu demiş, bu da bunu demiş, bunun erkek arkadaşını çalmış, o da bunu yapmış, bunu yapmış falan hallerine getiriyor.
Evet.
Yani onların bir mesleği yoktu.
Evet.
Ya anladın mı? Onlar sadece böyle etrafta dolaşan insanlardı, bir şekilde ünlülerdi. Ama hiçbir meslekleri yoktu. Bazı influencerlar da böyle zaten.
Evet.
Sadece o televole zamanındaki eskideki tıngır teneke insanlar gibi giyiniyorlar, süsleniyorlar, link bırakıyorlar. Arkaya bir bakıyorsun meslek yok, bir numara yok ve gençler de onların peşinde koşuyorlar. Yazık o gençlere.
Evet, yazık o gençlere. Doğru söylüyorsun.
Vallahi yazık o gençlere.
Bu arada Meriç'le Derya'da çok yardım yapan influencerlar sosyal medyada.
Ben onları tanımıyorum.
Çok yardım kuruluşları, işbirliği yapan insanlar.
Bunlara bir şey demiyorum.
İkisini bu konuda tebrik ediyorum.